Bununla ilgili İsrail'in Gazze'yi yeniden işgal etmesi büyük hata olur cümlesi ne kurup sonra yine farklı açıklamalar gelmişti. Bir umutlanmıştı insanlar. Dünkü açıklamaya devam ettiğimde dostuz ama her bir kelime üzerinde anlaşmamız gerekmiyor.
I've seen in terms of team back in.
İki lider için yine Beyaz Saray Sözcüsü Kirby açıklamasında Biden ve Netanyahu her konuda tam olarak aynı noktada değil.
I love my great Secretary of State here. He's been here for a lot. I don't want him personal problems. I make that clear.
Gazze'nin İsrail işgal güçlerince yeniden işgali asla doğru olmaz.
Terrorists can slaughtered
Bu çatlağı zaten meydana getirdi. Netanyahu da dün dedi ki bu açıklamalardan önce kesinlikle o noktayı Hamas yönetmeyecek. Biz belirsiz bir süre boyunca bir süre de belirlemede güvenlik sorumluluğunu Gazze'nin üstleneceğiz. İsrail'de olacak o sorumluluk bize ait olacak dedi. Gelin görün ki Netanyahu'nun savunma bakanı ise çok net bir şey söyleyebilirim ki Gazze'nin güvenliği, yönetimi kimde olmayacak sorusunu yanıtlayabilirim ben dedi. O da şu ki ne İsrail'de olacak ne de Hamas'ta.
Hiding behind their backs, defending themselves from the civilian population.
Bu iki tarafta Gazze'yi yönetmeyecek, güvenliklerini sağlamayacak. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim deyip Netanyahu'nun sözlerini çürütmüş oldu.
As I emphasized earlier,